İslam ve Toplum.
Merhaba sevgili dinleyiciler. Bir programla daha yeniden birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı sunuyorum. Programımıza şiirlerle menkıbeleri yayınlayarak başlayacağız. Daha sonra ilahi dinleyeceğiz. İlahinin ardından günlük sohbetimiz gelecek. Sonra Hayatım romanı dinleyeceksiniz ve son olarak da Sorun Söyleyelim de Osman Ünlü hocamızla birlikte olacağız.
Şiirlerle menkıbeler. Ebu Ali Rodbari rahmetullahi aleyh, ehli sünnetin manası. Bu zat buyuruyor ki, en önce lazım olan edinmektir dosdoğru bir itikat ve iman. İman da ehli sünnet denilen alimlerin bildirdikleri gibi olmalıdır. Bu mühim. O Resulün yolunu doğru, açık anlatan ve Kur'an-ı Kerim'den doğru mana çıkaran, hadis-i şerifleri yine doğru olarak anlayan ehli sünnet alimleridir ancak. Allah'ın Resulü'nün ve onun eshabının yolunu kitaplara onlar geçti bir hakkın. İşte ehli sünnetin reisi, kurucusu İmam-ı Azam Ebu Hanife'dir doğrusu. İşte bu büyük imam ve talebelerinin yetiştirmiş olduğu binlerce alimlerin yazdığı milyonlarca kitabın sayesinde yayıldı İslamiyet dünyanın her yerinde. Bu İslam alimleri çalışıp didinerek, başlarını yastığa koyup dinlenmeyerek Allah'ın bu dinini doğru olarak yine yaydılar kitaplarla dünyanın her yerine.
İslam'ı işitince onu doğru olarak öğrenmek isteyene bildirir Cenabı Hak. Velhasıl Kur'an'dan ve hadis-i şeriflerden çıkarılan ilimler içinde her cihetten sadece bir tanesi kıymetli ve doğrudur. Bu da ehli sünnetin bildirmiş olduğudur. Çünkü ehli sünnetin bu büyük alimleri sahabe-i kiramdan aldı bu ilimleri. Eshab da Peygamber-i Zişan'dan öğrenerek bu yüksek alimlere bildirdiler tek be tek. Yani bu ehli sünnet denilen alimlerin bildirdiği tek yoldur, doğru, sağlam ve emin. Onların bildirdiği iman ve itikattan kıl kadar ayrılanlar kurtulamaz azaptan. Bunun böyle olduğu çok kesin ve doğrudur. Öyle ki yanlış olma ihtimali hiç yoktur.
Değerli dinleyenler, sırada bugünkü sohbetimiz var. Sohbetimizin başlığı nimetleri doğru yerde kullanmak. Bu dünya nimetleri geçici ve aldatıcıdır. Ahirette ele gireceklerse sonsuzdur ve dünyadayken kazanılır. Dünya zevk için, lezzet için yaratılmadı. Ahiret bunun için yaratılmıştır. Dünya ile ahiret birbirinin zıttıdır. Birini sevindirmek, ötekinin gücenmesine sebep olur. Dünyanın ömrü, ahiretin uzunluğu yanında, deniz yanında bir damla kadar bile değildir. İnsanların ahiretteki nimetlere kavuşamamaları, ondan yüz çevirdikleri içindir. Allahü Teala'yı inkar edip, onun emir ve yasaklarından yüz çeviren çok kimsenin, dünya nimetleri içinde yaşadığı görülmekteyse de, bunlara dünya için çalışmalarının karşılığı verilmektedir. Allahü Teala'nın yalnız dünya için çalışanlara verdiği dünyalıklar, hakikatte azap ve felakettir, nimet şeklinde gösterilen musibetlerdir. Müminun suresinin 56. ayeti kerimesinde mealen, kafirler mal ve çok evlat gibi dünyalıkları verdiğimiz için kendilerine iyilik mi ediyoruz, yardım mı ediyoruz sanıyor. Peygamberime inanmadıkları ve dini İslam'ı beğenmedikleri için onlara mükafat mı ediyoruz diyorlar. Hayır, öyle değildir, aldanıyorlar. Bunların nimet olmayıp musibet olduğunu anlamıyorlar buyurulmuştur.
Seyyid Ali Hemedani Hazretleri buyuruyor ki, güç, kuvvet sahibi olanlara bu nimet Allahü Teala tarafından verilmiş bir emanettir. Bazıları bununla ebedi saadet tohumlarını eker ve sonsuz cennet nimeti kazanırlar. Mağrur ve gafil olanlarsa bu güç ve kuvveti birkaç günlük dünya hayatı için harcarlar ve kendilerine verilen ömrü kıymetsiz şeyleri toplamakla zayi ederler. Uzun ahiret yolculuğu için hazırlanmaktan gafil olurlar. Böylece insanların haklarını unuturlar, yerine getirmezler. Allahü Teala'nın emirlerine uymayı elden kaçırırlar. Bu insanlar dünyanın geçici nimetlerine dalıp Allahü Teala'yı unutmaları sebebiyle ahirette cehenneme atılacaklar ve kendilerine rahmet edilmeyecektir. Haramlardan kaçınmak iki türlüdür. Birincisi, yalnız Allahü Teala'nın haklarına dokunan günahlardan kaçınmaktır. İkincisi ise insanların, mahlukların hakları da bulunan günahlardan kaçınmaktır ki bu daha mühimdir. Allahü Teala hiçbir şeye muhtaç değildir. Çok merhametlidir. Kullarsa pek çok şeye muhtaçtırlar. Resulullah Efendimiz üzerinde kul hakkı olan mahlukların malına, ırzına dokunan, ölmeden önce helalleşsin, bunları ödesin. Zira o gün altının malın değeri olmaz. O gün hak ödeninceye kadar kendi sevaplarından alınacak, sevapları olmazsa hak sahibinin günahları buna yüklenecektir buyurmuştur. Ömer bin Abdülaziz Hazretlerinin hastalığı ağırlaşınca yakınları doktor çağırır. Doktor gelip muayene edince, bu hasta zehir içmiş, hayatı hakkında teminat veremem der. Ömer bin Abdülaziz Hazretleri, sade bana değil, zehir içmemiş olanların hayatı hakkında da teminat verme buyurur. Doktor, zehir içtiğinin farkında mısın deyince, evet, mideme inince anladım cevabını verir. Doktor, tedaviye hemen başlayalım deyince Ömer bin Abdülaziz Hazretleri, tedaviye gerek yok, Rabbime kavuşmam benim için daha güzeldir buyurur ve ağlamaya başlar. Kendisine niçin ağlıyorsun? Allahü Teala'nın yardımıyla nice sünnetleri ihya ettiniz ve insanlara adaletle muamele ettiniz denilince, ben Allahü Teala'nın huzuruna bütün milletin hesabını vermek üzere çıkacak değil miyim? Herkese adil olarak davranabildiğimden emin değilim. Yaptığım kusurlar da var. Bunlardan dolayı korkuyorum ve ağlıyorum cevabını verir.
Netice olarak Allahü Teala'nın nimetleri her an insanların iyisine de kötüsüne de gelmektedir. Fark, bunları kabulde, alabilmekte, yerinde kullanabilmekte ve bazılarını da almamak, yerinde kullanmamak suretiyle insanlardadır. Nahl suresinin 33. ayeti kerimesinde mealen buyruluyor ki, Allahü Teala kullarına zulmetmez, haksızlık etmez. Onlar kendilerini azaba, acılara sürükleyen bozuk düşünceleri, çirkin işleriyle kendilerine zulüm ve işkence ediyorlar. Değerli dinleyenler, yayınımıza devam ediyoruz. Sırada sorun söyleyelim var. Osman Ünlü hocamızla birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Efendim hoş bulduk.
Hocam bir dinleyicilerimizin bu tür soruları daha önce de dile getirmiştiniz. Tabii bazen insan üzülüyor da. Bir derdi var. Derdi çok lokal bir konu ama yani kendisini ilgilendirecek veya ailesini ilgilendirecek bir konuda. Bizim de elimizde sihirli değnek var diye galiba şey yapıyor. Yani işte şuna bir şey yapın, bir şey söyleyin diyenler çok oluyor. Şimdi böyle bir soru tabii niye diyorsun denmez insanlara. Neticede bir acısı var tabii, onun kendini çok fazla belki de helak ediyor ama 27 yaşında oğlum var. 55 yaşında Moldovalı galiba bir kadına tutulmuş, aşık olmuş. Kadının bir de 25 yaşında neredeyse o adam çocuk kadar şeyi var, kızı varmış. Kadın Hristiyan diyor, Müslüman değil ama bir türlü ayıramıyorum diyor. Çocuk tutulmuş yani kadına. Ne yapabilirim? Bana bir yol gösterin diyor.
Efendim, hiç kimsenin zihnindekini ve kalbindekini söküp atma gücü kimsede yok. Yok. Efendim peygamberlerde de yok. Meleklerde, onlarda da yok. Cinler, onlarda da yok. Peygamberlerde olmayınca, meleklerde olmayınca, cinni, ondan sonra peygambere tabi olarak yükselen evliya-i kiramın hiçbirisinde olmaz. O zaman tek kapı kalıyor. Allah-u Teala. Bütün bağlantılar koparacak. Falan filan değil. Önce istiğfar okuyacak. Her gün 100 defa estağfurullah min külli mâ Allah. 100 defa la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. 100 defa salavat-ı şerife. Arkasına bir Fatiha. 3 ihlas. Tekrar 3 salavat okuyacak. Ondan sonra da Peygamber Efendimiz'e, hatta tam ilmihal varsa elinde, o büyük alimler var. Silsile-i Aliye diye geçiyor. O şiiri okuyacak. Okuduğu istiğfar, la havle, salavat-ı şerife, Fatiha, İhlas-ı Şerif'ten hasıl olan sevabı orada ismi geçen zatların ruhlarına hediye edecek. Hediye ettikten sonra da Ya Rabbi, burada ismi geçen zatların hatırı ve hürmetine Benim oğlumun başında böyle bir sıkıntı var. Benim böyle bir derdim var. Ben aciz kaldım. Sen külli şeyin kadirsin. Her şeye gücün yeter. Bu sevdiklerinin hatırı ve hürmetine. Ya Rabbi beni bu dertten kurtar. Oğlumun aklı başına gelmesine, hidayete ermesine, doğru kimselerle beraber olmasına, doğru bir yol çizmesine bir yol göster. Bir ihsan da bunu ya Rabbi diye ne zamana kadar? Duası kabul olana kadar buyuruyor. Tek kapı o. Tek kapı o. Ha şimdi bazılar diyecek ki, efendim siz bunu hep anlatıyorsunuz, söylüyorsunuz. Efendim bu söylenenlere inanarak bunu yaparsa neticeye ulaşır. Hani bazen huzura doğru da anlatıyoruz, bazen İslam ve toplumda, bazen de gönül pınarında falan anlattığımız bir hadise var. Allah Teala rahmet eylesin, Enver abiler de zaman zaman anlatırlardı. Hani bir çoban bir gün böyle koyunlar otlatırken bakmış zamanın hükümdarı mahiyetiyle beraber böyle geçiyor. Bir bakmış kızı da var orada hükümdarın. Kızı bir görüyor, aşık oluyor kıza. Deli divane dönüyor. Hükümdarın kızı, bu da çoban. Yani kendine zapt edemiyor ve diyor ki ya ben hükümdarın kızına aşık oldum. Demişler ya deli misin ya? Hükümdar nere, sen nere demişler. Olmaz o. Hükümdarın kızı demiş. Şimdi kabul eder mi? Fakat bir türlü de hani kendini teskin edemiyor. Nihayet bir tanesi gelmiş bunun omuzuna dokunmuş. Bunun bir çaresi var demiş. Yapar mısın? Ya demiş neyse yaparım. Çobanlığı bırakacaksın. Bıraktım demiş. Bir kulübe yap. Tamam, bir kulübe yapıyor. Ne yapacağım diyor. Gece gündüz 24 saat Allah, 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 la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, Allah, Allah, la ilahe illallah. Bunu diyeceksin diyor. Ne olur diyor. Hükümdar diyor eliyle sana kızı verir. Ya eliyle seni boş versin de diyor falan. Ama çoban inanıyor. Çobanlığı bırakıyor. Ondan sonra kulübe yapıyor. Gece gündüz artık. Önce o köylüler diyorlar ki bizim çoban kafayı yedi. Bir müddet sonra ondan sonra civardaki köylere falan yayılıyor. Aa diyorlar ermiş bu. Şöhreti dalga dalga yayılıyor. Köy, kasaba, şehirlere kadar, payitahta kadar, baş şehre kadar ulaşmış. Ondan sonra hükümdarın veziri merak etmiş bu nasıl birisi? Genç bir şeyh, evliya eren. Gelmiş vezir uzaktan bakmış tebdili kıyafetle. Hakikaten dedikleri gibi gece gündüz durmadan Allah diyor. La ilahe illallah diyor. Gidiyor hükümdar, hükümdarım diyor. Böyle böyle bir tebaandan bir genç bir mübarek bir zat var. Hatta Efendi Hazretleri Latife Efendi Hazretleri olmuş buyuruyorlar, tamam mı? <coughs> Hükümdar da geliyor bakıyor falan. Hakikaten öyle. Ondan sonra ama o hükümdar geldiğinde gözünü kapatarak aynı şekilde bakmış, bir gözünü bir ara açmış, onun hükümdar olduğunu anlamış bu. Hükümdar ayağına kadar gelmiş. Ama moralini bozmamış, istifini bozmamış, yine devam ediyor. Aldığı talimat üzere. Hükümdar dönüyor, hanımına diyor ki ya diyor çok mübarek bir zat. Kızımızı diyor ona versek. Ona diyor ben bilemem.
Sen bilirsin. Kızına diyor falan. Baba sen ne takdir ettiysen. Hükümdar geliyor. Gelirken bakmış uzaktan görmüş hükümdar geliyor. Neyse geliyor. Hemen abinin taktiğiyle söyleyeyim. Omuzuna dokunmuş hükümdar. Efendi Hazretleri, Efendi Hazretleri. Gözünü açıyor çoban. Buyur diyor. Benim diyor bir kızım var. Sana vermek istiyorum. Alır mısın? Çoban böyle hükümdara bakıyor. Kızını diyor dengine ver. Ben istemiyorum. Hükümdar dönüp gidiyor. Diyorlar ki sen deli misin, divane misin demişler ya. Sen demiş bu kız için yapmadın mı bunu? He demiş onun için yaptım. E niye vazgeçtin? Ya ben demiş dünyalık bir iş için Allah dedim. Allah-u Teala hükümdarı ayağıma getirdi. Ya ben diyor Allah için Allah dersem ne olur? Ben dünyalık için Allah dedim. Allah-u Teala bu kızı hükümdarı ayağıma getirdi. Ya ben bunu Allah rızası için söylersem. Allah rızası için söylersem. Onun için de <clears throat> bu biz hepimizi içine alır. Diğer dinleyicilerimiz de. Efendim işte ben diyorum yok. Hani bazen sizin de başınıza geliyor. Yayından sonra arıyorlar falan. İşte istiğfar okuyorum. Okuyorum ben falan. Ya öyle değil o. İnanarak, samimiyetle elini tesbih alacaksın. Madem ki dertlisin. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Ondan sonra la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahümme salli ala seyyidina ve nebine Muhammed. İnanarak Fatiha, 3 İhlas, Silsile Aliye Büyüklerin ruhlarına hediye edeceksin. Ve ondan sonra da Ya Rabbi diyeceksin inanarak. Bunlar senin indinde kıymetliler, sevgililer. Bunların hatırı ve hürmetine beni bu dertten halas eyle diye dua edeceksin. Samimiyetle yap bakalım, gör bak neler olur. Ha diyeceksiniz ki şimdi dinleyicilerimiz görmüyor ama Mustafa Bey de gözümün içine bakıyor. Yani çok emin söylüyorsunuz. Böyle samimiyetle yaptığım duaların hepsinin kabul olduğunu yakinen gördüm. Şahit oldum. Ha bazen de böyle Ya Rabbi falan filan dedim. Kendi kendime diyorum ki bu dua kabul olmaz. Niye? Kendime aynı şekilde yani baştan savma yapıyorum da ondan. Olmaz öyle şey. Ama samimiyetle, inanarak, hücrelerine varıncaya kadar bunu hissederek söylersen Allah-u Teala lebbeyk kulum der. Buyur kulum ne istiyorsun? Efendim işte Cenab-ı Hak bizi bilmiyor. Biliyor. Allah-u Teala kalplere bakar. Ben samimi söylüyorum. Ben bilemem senin samimi olduğunu. Sen de benim samimi olduğumu bilemezsin. Ben seni kandırırım. Sen de beni kandırırsın. Daha doğrusu biz birbirimizi kandırırız. Ama hiçbirimiz Rabbimizi kandıramayız ki Mustafa Bey. Kandıramayız. <clears throat> Özür dilerim. Onun için de oturup önce Ya Rabbi ben yani inanarak bu dertten kurtulmak istiyorum. Ahmet'ten Mehmet'ten değil. Başımda bu sıkıntı var. Çaresiz kaldım. Ben sana aciz bir kulum. Elimden bir şey gelmez. Oğlumun kalbini çeviremem. Ama kalpleri sen çevirirsin.
Sen vesile et, dua et bakalım. Sadaka da ver. Duadan önce. Çünkü kabule sebep olur buyuruyor. İnşallah Teala yani şu anda bizi dinleyen dinleyicilerimize dua eder. Hala olur, kurtulur ondan o.
Bu anlattıklarınız tabii sadece bunun için değil.
Hepsi için geçerli. Her şey için.
Herkes için geçerli yani.
Herkes için ve her sıkıntı ve dert ve hastalık için de geçerli.
Hepimiz için geçerli yani. Başka yerlere şey yapmanın, müracaat etmenin manası yok. Bu dinleyicimiz hoca denilen birine gitmiş mesela. O demiş ki bir ölünün üzerinden sol elinde bir avuç toprak alacaksın. İşte şunu okuyacaksın, sonra bunu kapatacaksın, sonra oğlunun yatağına altına atacaksın toprağı. 21 gün böyle bekleyeceksin falan filan. Bunlara o zaman hiç gerek yok.
Hiç gerek yok.
Bunu da yapmasın yani.
Ha mesela yapmasın. Gerek yok değil. Zaten yapmasın. Kitaplarda yazmıyor. Eğer büyüden endişe ediyorsa Saadet-i Ebediye'de o da yazılı. Nedir? Herkesin pratik olarak yapacağı. Yalnız besmele çeksin. 7 defa Ayetel Kürsi okuyacak besmeleyle. 7 defa Fatih, özür dilerim. 7 defa Fatiha okuyacak. Önce Fatiha okuyacak besmeleyle. Ondan sonra 7 defa Ayetel Kürsi okuyacak besmeleyle. 7 defa Kul ya eyyühel kafirun okuyacak besmeleyle. 7 defa İhlas okuyacak besmeleyle her birine. 7 defa Kul euzu birabbil felak okuyacak. 7 defa da Kul euzu birabbin nas okuyacak. Okudu bunları. Okuduktan sonra oğlunun yattığı odaya üzerine üflesin. Bahçe falan varsa bir daha okusun, oralarda üflesin. Buna bir gün, 3 gün, 5 gün, bir hafta devam etsin. Eğer büyüyse biiznillahü teala çözülür buyuruyor. Niye ona buna gidiyorsun? Hepsi aynı şekilde Saadet-i Ebediye'de var.
Bir başka dinleyicimiz, ben diyor 5 gün önce beyimi kalp krizinden kaybettim. Yıllardır okuduğum Hatmi Şerif'ten ve her gün okuduğum Yasin-i Şerif'ten hasıl olan sevabı beyime de hayattayken hediye ediyordum. Bu okuduklarım o ölünce kabrinde faydasını görür mü?
Olmaz olur mu? Amel defterine yazıldı. Gördü onu orada. Orada görülecek. Hiç zayi olmaz. Yapılanların hiçbirisi zayi olmaz. Hayır, hasenat ve okuma şeylerin hiçbirisi olmaz. Ama vefat ettikten sonra mesela o okunanlar belki kafi gelmeyebilir. Günahları fazladır. Hani günahlar fazladır deyince canım işte içkisi yok, kumarı yok diyor falan. Ya sadece içki kumar mı? Adam yalan söylediyse. Hatta Eshab-ı Kiram'dan bir genç vefat ediyor. Defnedilirken annesi diyor ki cennet nimetleri sana afiyet olsun. Resulullah Efendimiz de orada duyuveriyor. Dönüyor o kadıncağıza diyor ki nereden biliyorsun cennetlik olduğunu ki? Ya malayani söylediyse buyuruyor. Onu.
Boş konuştuysa yani.
Yani boş konuştuysa bak zina yok, ne bileyim kumar yok, içki yok, bir şey yok. Bunların hiçbirisi hayatında yok. Yalan da yok. Ama lüzumsuz konuştuysa o bile günah buyuruyor. O bile günah. Dolayısıyla şimdi kalkıp da efendim biz işte yani ne günahımız olacak falan. Yok öyle bir şey. Peygamberler onlar zaten kontrol altındalar.
Melekler de zaten günah işlemeyecek şekilde yaratılmışlardır. Bunları bir kenara koy. Diğer Eshab-ı Kiram da olsa, tabi'in de olsa, tebe-i tabi'in de olsa, evliya-i kiram da olsa hata edebilir. Günaha düşebilir. Bunu hiçbir zaman unutmamalı.
Bir başka dinleyicimizin <clears throat> şöyle bir sorusu var. İsmini vermeyelim. Bir Instagram sitesi varmış. Bir tarihi konuların konuşulduğu. Mevlevihane'de insanlar ortada halka olmuş, el ele tutuşmuş, halay çeker gibi çalgılı çengeli sözde zikir yapıyorlarmış burada. Mevlevihane diye bir yerde çekilmiş görüntüler varmış. Bu halay çekenlerin etrafında da Mevleviler kendi etrafında dönüyor. Bunlar da zikir yapıyormuş. Bu dinleyicimiz de bu görüntünün altına, yorum kısmına cahil sofu şeytanın maskarası olur diye <laughs> yorum yazmış. <laughs> Adama tabii şey yapmışlar, saldırmışlar.
Tabii.
<laughs> Diyor, bunu diyor hocama söyler misiniz demiş. İyi yapmış mıyım diye de soruyor ama.
İyi yapmış. Hatta küfür olur ya. Öyle çalgıyla zikir yapmak küfür olur. Bak sırf hani çalgı çalınsa, oynansa günah olur. Ama ibadete çalgı karıştırmak, ibadete haram karıştırmak küfür olur buyuruyor. Bunu hiçbir zaman unutmamalı. Allah Teala korusun. Onlar zikir yaptığını zannediyor, iman gitmiş, haberleri bile yok.
Mevlevilikle de alakaları yok.
Mevlana Celaleddin Hazretleri'nin yolu değil ki o. Ney çalmadı, def çalmadı, dümbelek çalmadı, dönmedi. Öyle bir şey olmadı.
Peki Mevlevilik hakikaten olan bir şey mi? Var mı? Sonra da uydurulan bir şey mi?
Mevlevilik dedikleri aslında Hazreti Ali radıyallahu teala anh Hazretleri vasıtasıyla gelen o vilayet yolu. Evliyalık yolu. İşte Abdülkadir Geylani Hazretleri, işte Mevlana Celaleddin Hazretleri de o yolda yükselmiş, Muhyiddin Çeşti Hazretleri de o yolda yükselmiş, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri de o yolda yükselmiş. Yani vilayet yolunun aynı şekilde yetiştirdiği o yolda yükselen evliyadır. Ama kendi zamanlarında kendi isimleriyle anılmışlar. Mesela Abdülkadir Geylani Hazretleri Kadiri diye anılmış. Mevlana Celaleddin Hazretleri de Mevlevi diye anılmış. Yoksa yol aynı yol. Farklı bir taraf söz konusu değil. Şey de öyle. Mesela nübüvvet yolu da Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh Hazretleri ile geliyor. Mesela bunlardan bazılarının bu yolda gelen büyüklerden bazılarının ismiyle anılmış. Mesela Bahattin Buhari Hazretlerine Şah-ı Nakşibend diyorlar. Nakşibendi diyor, oradan kalmış. Ama öbür tarafta Ubeydullah Ahrar Hazretleri kendi zamanında da bu yol Ahrariye diye anılmış. İmam Rabbani Hazretleri döneminde Müceddidiye diye anılmış. Mevlana Ali Bağdadi Hazretleri zamanında da Halidiye diye anılmış. Yani kendi isimleriyle böyle anılmış ama yol aynı yol.
Yani böyle özel şeyler Mevlana Hazretleri bildirdiği bir şey yok yani.
Hem yok. Yok. Ne Abdülkadir Geylani Hazretleri böyle bir şey bildirdi. Var işte Kadiri izleyip de dönüyorlar böyle hoplayıp zıplayıp. Hiç alakası yok. Kadirilikle bile alakası yok.
Kaldı ki Mevlana Hazretleri dilini damağına yapıştır diyor zikrederken yani.
Evet.
Sus diyor, çeneni kapat diyor.
Yani zikr. <laughs> Çeneni kapat. Ses. Yani dilinden bir şey çıkmasın. Kalbinden söyle diyor.
Son bir soru var hocam. Tam İlmihal kitabında çok sima eyleme. Çok sima kalpte nifak yapar, kalbi öldürür. Bu ne demektir diyor.
Efendim şimdi ezgili bir şekilde Osmanlı dönemini düşün. Şimdiki değil. Şimdikiler şiir yazıyor da acayip garip bir şey. Mesela Türk klasik müziği dedikleri şarkı sözleri var. Mesela şarkı sözleri şeydir, söyleyiver. Hakikaten ihtişamlıdır. Hakikaten ihtişam. Mesela şu anda hatırıma gelebilecek mi bilmiyorum da ağlarım ben baktıkça istikbalime. Onun bir başlangıcı vardı.
Evet, korkarım mücrim gibi, mücrim gibi istikbalime.
Ha, korkarım ben mücrim gibi baktıkça istikbalime. Mesela
Ağlarım ben kendi halime gibi bir şey var. Baktıkça istikbalime.
ağlarım ben halime baktıkça işte mücrim gibi titrerim baktıkça istikbalime.
Evet.
O mealde. Bu bir şarkı sözüymüş. Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri ile Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh Eyüp'te o Eyüp Sultan'dan çıkıp mezarlığa doğru öyle giderken, Pierre Leti'ye doğru giderken orada bir işte gramofon mu açmışlar o zaman öyle diyorlardı falan, bir şarkı söylüyor falan. Söylerken Hüseyin Hilmi Efendi'ye dönüyor, talebesine dönüyor. Ne diyor? Dinledin mi buyuruyorlar. O da yok efendim dinlemedim ben diyor. Ben dinledim buyuruyor. Ben dinledim buyuruyor. Titrerim ben mücrim gibi baktıkça istikbalime diye getiriyor falan da. Ve Hüseyin Hilmi Efendi hocasından bunu şey yapınca kitaplarına yazmışlar bunu. Hani hocası aynı şekilde nakletti diye. Benim de çok hoşuma gidiyor. Şimdi böyle bu şiirleri yazanlar kaliteli yazıyorlardı. Mana doluydu. Bu böyle şiirleri sima etmek, yani ezgili bir şekilde sık sık aynı şekilde söylemek, bunlarla meşgul olmak Allah Teala unutturur. Arada sırada.
Çalgısız.
Çalgısız olduğu halde, tamam mı?
Evet.
Yani simadan kastı o yani, çalgısız olarak.
Çalgısız yani.
Yani ezgili bir şekilde söylemenin mahsuru yok. Ama sen Allah-u Teala'nın rızasına talipsen bunlarla meşgul olma diyor.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Sevgili dinleyicilerimiz, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.
İslam ve Toplum.